iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başladı. Çocukların defter, kalem gibi ihtiyaçlarını karşılamak isteyen veliler kırtasiyelere akın etti.
Tamam değil mi abi?
Sektörde hareketliliğin başladığını belirten kırtasiyeci Tamer Dillek, fiyatların geçen yıla oranla cüzi miktarda arttığını ifade etti.
Ana sınıfları ve birinci sınıflar açıldığından beri bir hareketlilik piyasada başladı. Bizde de başladı dolayısıyla. E, tabii listeler geliyor. Bu listelere göre, okullardan gelen listelere göre malzemelerini vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince olmayanları gerekirse tedarik ediyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz öğrencilere, velilere. Yani şu an bir hareketlilik başladı. Fiyatlar mümkün olduğunca uygun tutmaya çalışıyoruz. Tabii geçen yıl oranla biraz fark edebiliyor piyasaların durumuna göre, yani ekonominin durumuna göre ama yine de uygun sayılır. Yani biz elimizden geldiğince uygun tutmaya çalışıyoruz. Yani çok yüksek fiyatlarla vermeye çalışmıyoruz. Yani uygun fiyatlarla vermeye çalışıyoruz.
Kalem, silgi, defter fiyatları nasıl?
Kalemler normal, yani geçen seneye göre çok az bir şey artış da olsa yani uygun fiyat, silgiler olsun. Ekonomik yani. Sonuçta ekonomik hepsi.
Ne kadar
Bir ilkokul öğrencisinin ortalama masrafı ne oluyor? Kırtasiye masrafı?
Şimdi ortalama şöyle, yani listelere bağlı. Yani o, okuldan okula değişiyor. Her okulun farklı listeleri geliyor. Ana sınıfları ayrı geliyor. Mesela normal okullar şu anda pek alışverişe başlamadı. Çünkü okullar dün açıldı. Üst sınıfların açılışı dün oldu. Geçtiğimiz hafta ana sınıfları açıldı. Onların listelerinde biraz tabii malzemeler çok istendiği için isterseniz fiyatlar da yükseliyor. Ama normal sınıflar dünden itibaren açıldığı için daha tam listeler gelmeye başlamadı. Gelenler de yani aldıkları malzemeye bağlı. Yani sınıfına göre üst sınıflar mesela lise öğrencileri farklı defterler alıyor. Ayraçlı alanlar var. Normal defter alan gruplarımız var. Yani hepsi kademe kademe gruplara göre değişiyor. Yani hepsinde ona göre farklı fiyatlar çıkıyor.
fiyatlar? Şimdi kurşun kalem ne kadar?
Yani kurşun kalem beş lira, beş liraya da var, dört liraya da kurşun kalem var mesela. Ama biz tabii iyi markalar satmaya çalışıyoruz.
Silgi,
Silgiler beş liraya var, üç liraya var, altı liraya var. Yani normal defterler on beş, yirmi, yirmi beş yani boyuna göre değişiyor yani.
normal defter. Cildine göre.
Ciltine göre değişiyor. Bir de bizimkiler lisanslıdır yani. T S E garantilidir. Çınar defteri, Mopak defteri olsun. Hepsi T S E garantili. Zaten Ticaret İl Müdürlüğü'nün de denetlemeleri yap-, sürekli yapılıyor. Onların gözetimi altında şu ürünlerimiz. Hep raflarda da bakarsanız hepsi etiketlidir. E, yerli malı üretimi de vardır yani etiketlerinde. Ona, o tür şeyler satıyoruz yani.
Nasıl, peşin mi alıyorlar, kredi kartı?
Tabii peşin ve kredi kartı. Yani herkes nasıl ödemek istiyorsa peşin ödeyen peşin, kredi kartı çekmek isteyen kredi kartı çekiyor. Biz de onlara kolaylık sağlıyoruz yani.